Bizim köyün. Tepeleri bir başka, yamaçlar daha başka. İşlenmiş ilmek ilmek alları bizim köyün. Bin bir renkli çiçekle düşürür seni aşka. O nazlı ağaçların dalları bizim köyün. Yamaçları yeşerir, türlü çiçek göverir. Sürüler eteklerde, tepede karlar erir. Sanki bir orkestradır, ne güzel sesler verir. Koyunların boynunda zilleri bizim köyün. Tertemiz akpak yünler taraklarda sökülür. Parmaklar arasında çıkrıklarda bükülür. Cevizin yaprakları kaynar suya dökülür. Kök boyayla boyanır telleri bizim köyün. Ne coşkuları gördük, nice ömür aşındı. Platonik aşıklar, nice aşklar yaşandı. Kimisi uzaklara, yıldızlara taşındı. Anıları saklıyor külleri bizim köyün. Aralıksız göç verdi, köyün çoğu boşaldı. 5 evde 10 ihtiyar, bir de anılar kaldı. Evlerin odaları derin bir hüzne daldı. Göç vermekle yoruldu yılları bizim köyün. Göçler bizim köylere sanki gizli kaderdi. Giderken geri bakış dayanılmaz kederdi. Gidenler topraklara vefa borcu öderdi. Gurbetlere dargındır yolları bizim köyün.
Yüzümüz güneş ile, rüzgarlarla boyanır. İnsanlar sabah erken yıldızlarla uyanır. Hayata bizim gibi dirençlidir, dayanır. Poyrazı, dalkıranı, yelleri bizim köyün. Kimisi Ankara'da toplanıp birleştiler. Çoğulu Marmara'da, Bursa'ya yerleştiler. Gittikleri yerlerde daha da gürleştiler. Bayraktar, Deli Ahmet, gilleri bizim köyün.